Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte insanları sahte parayla trolleyeceğiz. Hadi izleye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bir yere bırakacağız. Evet, 200 liramız. Sahte 200 liramız. Bravo arkadaşlar. Evet bakalım arkadaşlar, alacak mı kimse? Git yanına koy. Parayı düzeltiyoruz. Geçersiz bölümü. Tamam gel gel.
مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟
Allah ses görüntü canlı yayına gidecektir. Sosyal deney çekiyoruz.
Biliyorum ben.
Paylaşabilir miyim? YouTube'da.
Ya paylaşma.
Tam yüzünü sansürlerim abla ben. Tamam abla. Abla biz sosyal deney çekiyorduk da abla. Sahte para. Önüne koy. İkisini de çıkış ve giriş yerine koy. Koysana oğlum. Girişe koy. Heh, tamam gel. Abi biz sosyal deney yapıyorduk da. He. Abi paylaşabilir miyiz? Sosyal deney yapıyoruz. Sansür atayım. Tamam. Sansür atıyorum abi.
برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه، سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه.
Yamoş biri geliyor. Abi o benim paramdı abi. Lan gel lan buraya oğlum.
سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟